Dünyanın ihtiyaç duyduğu önemli alanların başında gelen elektronik sektöründe faaliyet gösteren şirketimiz, yine içinde elektronik olan her türlü ihtiyaç ve amaca üretim yaparak çözüm sağlamak için kurulmuştur. Tasarım ve üretim konusunda deneyimli, alanında uzman teknik ekibimizle yaratıcı sonuçlar üretebilen, harika fikirleri gerçek ürünlere dönüştüren yapımızla işimizi keyifle yapıyor ve portföyümüzü genişletiyoruz. 2013 yılında Türkiye'de başlayan serüvenimizi Bulgaristan'a yaptığımız yatırımlarla Avrupa ve dünya pazarında da sürdürmeyi hedefliyoruz. İçinde elektronik, mekanik ve yazılım gibi unsurları barındıran ürünleri sektör ve ölçek gözetmeksizin sıfırdan tasarlıyoruz, mevcut ürünlerinizi geliştirip trende uygun şekilde modernize ediyoruz. Bununla beraber üretim teknolojileri konusundaki deneyimimiz, yatırımlarımız ve tedarik ağımız sayesinde tüm hacimlerde isteklere cevap veriyoruz. Tasarım sürecinde en önemli kuralın fikri iyi anlamak ve müşteri taleplerini eksiksiz kavramak olduğunu göz önüne alarak ürün hakkında kapsamlı araştırmalar yapıyor, iş ortaklarımızın taleplerine doğru yanıtlar veriyoruz. Böylece daha geniş bir bakış açısına sahip oluyor ve dünya standartlarında tasarımlar gerçekleştirebiliyoruz. Size ve işinize değer katacak mottomuz, gerçekleşmemiş hiçbir fikir değerli değildir düşüncesini aklımızdan çıkarmayarak fikrinize değer katıyoruz. MYSIA Electronic.